Hoş geldiniz. Bu videoda 2022 yılı Ramazan Bayramı ne zaman ve kaç gün bayram bundan bahsedeceğim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. 2022 yılına dair merak edilenler arasında Ramazan ayı da girdi. İslam alemi için 11 ayın sultanı olarak bilinen Ramazan 2022 ne zaman başlıyor? Ramazan Bayramı tarihleri hangi günlere denk gelecek? 2022 yılında Ramazan ayı 2 Nisan'da başlayacak, 2 Mayıs'ta sona erecek. 2022 yılında Ramazan Bayramı tarihleri, 2 Mayıs Pazartesi bayramın birinci günü, 3 Mayıs Salı ikinci günü ve 4 Mayıs Çarşamba bayramın üçüncü günü olmak üzere 3 gün idrak edilecek. Teşekkür ederim, başka videolarda görüşmek üzere.